Sana ne oluyor lan? Deli dana gibi bir o yana bir bu yana gidiyor.
İzleniyorum ben Hüseyin'im. Peşimde birileri var.
Allah Allah. Kim peşinde olacakmış senin Selami? Patates mafyası mı?
Aa, orada işte gördüm.
Alo! Ayağım!
Biz üç amcaoğlu bugün uzun bir yola çıkıyoruz. İcadımızı hak ettiği yere götüreceğiz. Not, sizi seviyoruz.
Hey be Eskişehir! Sen mi büyük biz mi? Yeneceğiz seni, yeneceğiz.
Sana uygun bir talip var. Ailesini tanıyorum. Çocuk da senin gibi yeni atanmış öğretmen.
Olur baba. Sen beğendiysen benim için de tamamdır.
Dünyaya ait her şey araya bir ayrım gibi girer. Diğerlerinden ayrıldıkça hakikatten de aran açılır. Çare hatırlamak. Sana kalbini hatırlatan neyse, her kimse ona tutunmak.
Gönül Dağı bugün T R T bir'de.